İstanbul temaslarını sürdüren asu TV Genel Müdürü ERDAL AYNA, Adıyamanlı Sultangazi Belediye Meclis Üyesi ve Belediye Başkan Yardımcısı Hacı Orhan'ı ziyaret etti. Orhan'la sohbet eden ERDAL AYNA, İstanbul'da yaşayan Adıyamanlıların memleketlerine daha çok sahip çıkmaları gerektiğini söyledi.
Bazı insanlar
Asu TV'nin Genel Müdürü ERDAL AYNA, İstanbul temaslarında Adıyamanların yoğun yaşadığı bölgelerden Sultangazi'de Belediye Başkan Yardımcısı Avukat Hacı Orhan'ı ziyaret etti.
İstanbul temaslarını sürdüren asu TV Genel Müdürü ERDAL AYNA, Adıyamanlı Sultangazi Belediye Meclis Üyesi ve Belediye Başkan Yardımcısı Hacı Orhan'ı ziyaret etti. Orhan'la sohbet eden ERDAL AYNA, İstanbul'da yaşayan Adıyamanlıların memleketlerine daha çok sahip çıkmaları gerektiğini söyledi.
bazı insanlar
Asu TV'nin Genel Müdürü ERDAL AYNA, İstanbul temaslarında Adıyamanların yoğun yaşadığı bölgelerden Sultangazi'de Belediye Başkan Yardımcısı Avukat Hacı Orhan'ı ziyaret etti. Ayna'ya ziyareti sırasında Adıyamanlı iş adamlarından Resul Memiş, Sultangazi Gençlik Meclisi Başkan Yardımcısı Ahmet Hakan Karagül ve gazeteci Emin Doğan da eşlik etti. Ayna, Adıyaman'ın sosyoekonomik yapısı konusunda Orhan ile sohbet ederken İstanbul'da yaşayan Adıyamanların Adıyaman'ın gelişimi için biraz daha gayret sarf etmeleri gerektiğini söyledi.
Programlar ortaya koyarak Adıyaman'ı bir şekilde kalkındırmak, Adıyaman'daki potansiyeli İstanbul'da ve Adıyamanlı olmayan kişilere de duyurmak çok önemli. Hem bizim inanç turizmimiz mevcut, hem zaten dünyanın 8. harikası olarak kabul edilen Nemrut'umuz var. Hem tarihi dokumuz hem inanç turizmi açısından önemli değerlerimiz var. Bunları çok iyi duyurmamız gerekiyor.
İstanbul'da yaşayan
Sultangazi Belediye Başkan Yardımcısı Hacı Orhan ise İstanbul'da binlerce Adıyamanlı'nın yaşadığını ve bunların hiçbir zaman Adıyaman'dan kopmadıklarını söyledi.
İstanbul milletvekiline gitmiyor. Adıyaman milletvekiline gidiyor. Şimdi o yüzden tabii İstanbul'da da İstanbul'daki Adıyamanların da memleketleriyle ilgili çalışma yapma hepsinin arzusu var. Şu an herkes burada aslında Adıyaman lafı açıldığında ne yapabilirizin derdi düşüyor, düşmüyor değil yani. Ama ne var biliyor musunuz? Önemli olan